Burcu Hanım'ın ameliyatının dokuzuncu ayı. Uzun bir süre geçti.
Evet.
Burcu Hanım'ı tanıyorsunuz. Daha önceki videolarımızda vardı. Ama bugün size apayrı bir şey söyleyecek. Hepinizin merak ettiği bir durumdan, çene küçüklüğünden bahsedecek. Burcu Hanım, burun ameliyatı oldunuz, çene ameliyatı oldunuz. Hangisi sizi daha çok mutlu etti? Ben artık konuşmayacağım. Buyurun siz de mikrofonu.
Çenem daha mutlu etti çünkü çenemin olmadığını şimdiye kadar farkında değildim. Şimdiye kadar değil, ameliyat olana kadar farkında değildim. Yani bir de sizle görüştükten sonra çenemin burnumu daha çok tamamlayacağı fikri bana daha iyi geldi. Kendimi de iyi düş- göreceğim düşüncesiyle. Çenem ameliyatı olduğumu çok çok memnunum. Burnumu yıllardır burun ameliyatı düşüncesi vardı ama çeneyle ilgili hiçbir eksikliğimin olduğunu <laughs> düşünmemiştim.
Fark etmediniz mi?
Hayır, hiç fark etmedim. Yani aynada ben çok kendime bakardım. Özellikle burnumdan rahatsız olduğum için. Ama çenemin var olmadığını sizin ameliyatınız sonrasında anladım. Şu an çenemden çok memnunum.
Peki bugün şimdi birini geri alsak sizden. Hangisini vermezsiniz?
Çenemi vermem.
Çeneyi vermezsiniz.
<laughs> Çenemi vermem.
<laughs> Peki.
Çenemi vermem çünkü gerçekten e, çok iyi durduğunu düşünüyorum yani.
Peki etrafınızdaki insanlar anladı mı, anlamadı mı?
Hayır, hiç anlamadılar. Yani ben çene operasyonu geçirdim demek zorunda kalıyorum.
Büyük değişim var mı?
Tabii ki yani görsel olarak çok var çünkü e, direkt e, neredeyse dudağımın altından boynuma bağlanıyormuş <laughs> yüzüm yani.
Buna rağmen fark edilmiyor değil mi?
Çene kötü. Hayır, hiç fark edilmiyor.
Çünkü neden?
Çok doğal.
Bu sizin için aslında bir değişiklik değil, olması gerekenin yerine konulması ameliyatı. Sizin küçük bir çeneniz vardı ve burnunuzu olduğundan daha büyük gösteriyordu. Şimdi biz çenenizi idealize getirdik ve şu anda burnunuzu da yüzünüzü de tamamlıyor. Bu yüzden mutlusunuz. Sebebi bu.
Çok mutluyum. E, aynı zamanda o zaman tellerim de vardı ağzımda.
Evet.
Ay, ne yeme problemi yaşadım. E, dikişler de hiç rahatsız etmedi. Yani o ameliyat sanki hiçbir şey hiç yapılmamış gibi günlük hayatıma devam edebildim ilk günden beri.
Doğru. Diğer soru işareti de bu. Herkes çene ameliyatından çok korkuyor.
Hayır.
Çünkü burun ameliyatını çok insandan duyuyorsunuz. Aşinasınız ama çene deyince acaba ısıramayacak mıyım? Isırabildiniz mi?
Evet, ısırabildim. Yani ağır yedim.
Yemek yiyemeyecek miyim? Yediniz mi?
E, o gün hiçbir şey.
Konuşamayacağım mı diye korkuyorsunuz. Kork.
Korktuğum tabii ki ama öncesinde hiçbir düşündüğüm ve korktuğum şeyler başıma gelmedi.
Ameliyattan bir saat sonra bunun hepsini yaptınız mı?
Hepsini yaptım.
Evet. Ağrınız sızınız oldu mu?
Hiç ağrımadı, hiç. Yani e, sızlamadı bile, öyle diyeyim.
Evet.
Hani ağrıyı geçtim, hiç sızlamadı. Orada acaba hani ben mi yanlış anladım, bir şey yapmadık mı? Çünkü <laughs> öyle miydi? Yani böyle bir kaygıya da düştüm ama tabii ki içeride dikişlerden ne nasıl bir operasyon geçirildiğini kendim incelediğim için farkına vardım.
Hı hı.
Yoksa onu da yapmasaydım anlamayabilirdim yani.
Hı hı. Peki. Çok sevindim mutlu olmanıza.
Çok iyiydi.
Çene ameliyatı konusunda diğer hastalara da bu motive edici videoyu paylaştığınız için çok teşekkür ederim.
Çok mutluyum. Elinize sağlık. Evet. Rica ederim. Hiç düşünmeyin. Öyle bir eksiklik olup olmadığında kararsızlığa düşerseniz Gürkan Bey'e gelin.
Evet.
<laughs> Yani zaten yüz hatlarınıza uygun değilse ve çeneniz yoksa en doğal ve en ideal haline getirebiliyor kendisi. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Ellerinize sağlık.
Çok sağ olun. O sizin güzel kalbinizden kaynaklı.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Geçmiş olsun.